Zêde nîşanî lîstikê da.
Bu akşam.
Bu akşam mı?
Bu akşam.
Olmaz.
Olur.
İmkanı yok baba.
Pazdeh xwendekarên Lîseya Fenê bi pêşengiya mamosteyên xwe li ser lîstika Çüküsê xebitîn.
Ne derse eyvallah demekten başka çaren mi var?
Ben de onlara bu cevabı verdim ama.
Di encama xebatê de xwendekar li salona pir armancî derketin ser dikê.
Annemin uğrunda o kadar gözyaşı döktüğü kişi siz misiniz?
Canım kızım, canım oğlum, Thomas beni.
Em em hevalê xwe re em dehin êgo sahnê êgo arka plan tevdem dina pazdeh hevdeh insan hene. Navê wî name Cimriya.
Hakê navê lîska me yekî qesîs e, zilamê qesîs e. Hengî wilo qesîs e weka te gotî lîska min ez hem xwarina wî çêdikim, ez hem şifêrê me nikare pera bidê her diîştiya dê min her duka jî.
Çok farklı yaratılmıştı insanlar. İkisiyle de can, ikisiyle de can ciğer.
Rayedaran û şêniyê Midyata Mêrdînê eleqeyeke baş nîşanê şanoyê da.
E daha patlıcan dolması da var. Vay insafsız. Hocam beni çağırır.
Lîstikê nêzî du saetan dewam kir. Temaşeger zehf memnûn bûn.
Dostum, efendinizden hiçbir şey saklamamalısınız.
Piyesa Çüküsê nivîskarê navdar ê Fransî Moliere nivîsiye. Heya îro tevê Kurdî wergerandine gelek zimanên din.
Bir tehlikeden kurtaran odur. Kızınızın hayatını ona borçlusunuz.
Bi hatina biharê li deşta Mûşê sezona çandiniyê.